Sevgili Damdaki Mizahçı dostları, Damlı Yorum 20'ye hoş geldiniz. Evet, Hayat Sorar Türk İnsanına adlı 2005 yılında yayınlanmış bir kitaptan, yani 20 yıl öncesinden gene bir Hayat Sorar Türk İnsanına sorusu Damlı Yorum'da. Yakında şu tür ek vergiler de konulursa buna şaşar mıyız? İsminde 5 harf olanlardan bir defalığına alınacak isim ek vergisi. Özel yetenekli insanlardan sürekli alınacak Allah vergisi. Yeni doğmuş bebeklerden alınacak göbek bağı kesme vergisi. Esnerken ağzını kapatmayanlardan alınacak esneme vergisi. Koyun sayarak uyuyabilenlerden koyun başına alınacak koyun sayma vergisi. Tabağında yemek kırıntısı bırakanlardan alınacak tabak arkandan ağlar sonra vergisi. Bunlar olmayacak şey mi? Ne dersiniz?